Sağlıklı günler değerli izleyenler, ekranlarınızın karşısına hoş geldiniz. Evet, bir anda nefesim <laughs> kesildi. Ee, öncelikle tabii ki sağlık adına her ne varsa reçete programında diyoruz, biliyorsunuz. Her zamanki olduğu gibi değerli uzmanım yanımda. Hocamı hemen takdim edeceğim size. Ama öncesinde konu başlığı ile ilgili veteri görüntümüz gelsin. Sonrasında buradayız.
Glokom için bizim görüşümüzü çalan sinsi bir hırsız diyebiliriz. Bunun nedeni hastalığın ilk aşamalarında hiçbir belirti vermemesidir. Tamamen tedavi edilememesiyle birlikte genel olarak kontrol altında tutulabilmektedir. Eğer tedavi edilmezse görme sinirlerinde hasar oluşturarak görüş kaybına ve doğal olarak ilerledikçe körlüğe yol açabilmektedir. Göz normal olarak göz içinde dolaşan aköz adı verilen temiz bir sıvıyla beslenmektedir. İrisin hemen arkasında salgılanarak göz bebeğini dolaşan bu sıvı bir kanal yardımıyla boşaltılmaktadır. Bu dolaşımda oluşan bir aksama veya tıkanma göz içi basıncının artmasına ve bu da görme sinirlerinde ciddi hasarlara neden olmaktadır. Görme sinirleri görüntüyü direkt olarak beyne gönderen birçok küçük sinirden oluşmaktadır. Yapılan muayene genel olarak öncelikle göz içi basıncının yani göz tansiyonunun ölçülmesi ve daha sonra görme sinirlerinde bir hasar olup olmadığının kontrolüyle çeşitli glokom tanı ve takip testleriyle sağlanmaktadır. İlaç tedavisi, lazer uygulaması veya glokom cerrahisi filtrasyon doktor tarafından tavsiye edilebilmektedir. Her üç metodun amacı da göz içi basıncını düşürmektir.
Sevgili izleyenler, evet, glokomla ilgili veteri görüntümüz geldi. Yani gözde tansiyon, gözde de tansiyon, yani insanda hipertansiyon, e, yüksek tansiyon dedikleri oluyor ama gözde de bir tansiyon, bir e, tansiyonun sonucunda da damara etki etmesi, göz damarlarına etki etmesi söz konusu oluyor. Evet, Özel Batı Göz, Göz Sağlığı Dal Merkezi'nden operatör Doktor Uğur Ünsal bizlerle birlikte, göz hastalıkları uzmanı kendisi. Hocama sorularınızı yönlendirebilirsiniz. sıfır iki yüz otuz iki alan koduyla dört yüz otuz beş on sekiz on sekiz reçete et kanal otuz beş nokta com nokta tr'den de maillerinizi gönderebilirsiniz. Hocam, glokomu seçtik, gözde tansiyon. Ee, gerçekten e, göz damarlarının hasara uğraması diyebilir miyiz aslında bir yerde?
Ee, aslında herkese öncelikle iyi hafta sonu, iyi öğleden sonraları diliyorum.
Hı hı.
Ee, göz tansiyonu gözümüzün arkasında, kısaca şöyle göstereyim bu maket üzerinde.
Evet hocam, maketimizin üzerinde.
Meşhur maketimiz.
Hı hı.
Gözümüzün arkasında ince bir görme tabakasıyla kaplıdır ve bu görme tabakası ince sinir liflerinden oluşur. Bu sinir liflerinin toplanmasıyla birlikte görme sinirimiz oluşur.
Hı hı.
Bu sinir liflerinin ortalama miktarı bir milyon ile bir buçuk milyon arasındadır.
Hı hı.
Eğer ki az önceki V T R'de gördüğümüz gibi gözün içinde üretilen sıvı dışarı akımdan daha fazla ise, yani gözün içinde bir basınç oluşmaya başlar ise görme siniri üzerine baskı yaparak sinir liflerinin günden güne ölmesine neden olur. Her gün bir iki tanesi, bir iki tanesi ölür ve kayba uğrar.
Hasara uğraması. Hı hı.
Ve biz buna göz tansiyonu diyoruz.
Hocam gözümüz bayağı bir katmandan oluşuyor değil mi?
Evet.
Yani bu sayılabiliyor mu? Sayılamıyor herhalde bildiğim kadarıyla.
Sayılabilir.
Sayılabiliyor mu?
Sayılabilir.
Kaç katman var gözümüzde?
Şimdi gözümüzü en dışına baktığımız zaman bizim gözümüzün dış tarafında beyaz şeffaf bir konjonktiva vardır.
Evet.
Onun altında ince zar yapısında tenon vardır.
Hı hı.
Onun içinde sklera dediğimiz daha kalın bir doku vardır. Onun iç yüzeyinde damar yumağı ve en iç tarafta da görme sinir tabakası yani retinamız vardır. Bu dokular içinde en hassas olanı ise sinir tabakası yani retinamızdır.
Retina. Retina hastalıkları da bu konuda çok önemli.
Biz retinamız sayesinde görürüz.
Hocam beş tane saydınız şu ana kadar.
Evet.
beş tane katmanı var.
Aslında retina da on tabaka ayrılır kendi içinde.
Hmm.
Onu saymadık artık.
Ya tabii ki onları saymıyoruz.
Evet.
E, tabii ki bu mercekler de var hocam orada.
Evet.
Onlar ne işe yarıyor?
Bunlar e, bizim görmemizi sağlayan mercekler. Şöyle anlatayım. Bu normal bir göz anatomisine baktığımız zaman gözün ön tarafına ışık korneaya düştüğünde göz bebeğin arkasına merceğe düşer ve buradan kırılarak sarı nokta dediğimiz bizim asıl görme noktamıza düşerek görmemizi sağlar.
Hı hı. Gözün arka kısmı.
Evet.
Yani normalde tek ameliyatla ulaşılamayan yer diyebiliyorum aslında. Yanlış mı biliyorum?
Görme noktasına biz ulaşıyoruz. Hatta orayla ilgili müdahaleler de yapıyoruz. Yapıyoruz.
Yapıyorsunuz hocam.
Yani o zaman artık retin ameliyatları, vitrektomi ameliyatları gündeme geliyor.
Darına giriyor.
Evet.
Hı hı. Hocam şimdi tabii e, öncelikle glokom, e, göz tansiyonu bunun e, anlatımında bulunduk ama belirtileri nelerdir diyecek olursa.
Şimdi göz tansiyonu çok sinsi bir rahatsızlıktır.
Hı hı.
Eğer tansiyonunuz çok yüksek değil ise siz bunun çok farkına varmazsınız. İşte biraz tansiyonunuz yükseldiği zaman sabahları olan göz çevrelerinde ağrılar daha belirgin hale gelir. Bir de çok sık e, kuru göz şikayetleriyle karışan yanma, batma, gözünüzde kum varmış gibi hisler olduğunda bir göz tansiyonu belirtisi olabilir bunlar. Ve en kısa sürede bir göz doktoruna gidip göz tansiyonu muayene edilmesi şarttır. Ölçülmesi de şarttır.
Hocam göz tansiyonunun peki türleri var mı?
Göz tansiyonunun türleri var. Şimdi öncelikle şunu anlamak lazım. Şimdi bizim gözümüzün içindeki sıvının bir basıncı var. Biz bu basıncın normal değerleri var. Diyelim ki işte yirmiye kadar olan bir basınç normal bir basınçtır.
Hı hı.
yirminin üstüne olduğu zaman göz tansiyonu yükselmiş diyoruz. Bazen göz tansiyonumuz normal olmasına rağmen diyelim ki on altı on yedi milimetre civarı. Bu da bizim görme sinirimize hasar verir. Bu da bir göz tansiyonudur. Bu da bir glokomdur. Bazen de yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuzlarda olur. Bu da görme sinirinize hasar verir.
Hı hı.
Bu da glokomdur. Yani basıncın düşüklüğüne ve yüksekliğine bağlı olarak normotansif glokom dediğimiz gibi hiper, yani glokom, tansiyon yüksekliğine bağlı olarak da glokom denebilir.
Hı hı.
Bir de gözümüzün kendi anatomik yapısına bağlı olarak da ayırabiliriz. İşte kapalı açılı glokom veya açık açılı glokom diye de ayırabiliriz.
Hocam e, peki bu göz tansiyonu nasıl ölçülüyor?
Göz tansiyonu çok eskiden beri klasik olarak gözün ön yüzeyine bir aletin e, aplanasyon dediğimiz yöntemle ölçülür.
Böyle su fışkırtıyor gibi, hani ya da böyle bir şey fırlatıyor gibi gözüne.
O e, şey bizim daha çok tarama amaçlı kullandığımız bir cihaz var.
O muydu hocam? Yanlış mı biliyorum? Hı hı.
Buna biz non-kontak tonometre diyoruz. Hasta çenesini ve alnını yasladığı zaman bir hava püskürterek havanın gözünün ön kısmındaki kornea dokusundaki çökme miktarına bakarak bir tansiyon ölçer. Bu genellikle tarama amaçlıdır ama.
Hmm.
Göz tansiyonun kesin ölçümü için bizim aplanasyon yöntemi dediğimiz, az önceki o B T R'de de izlediğimiz gözün ön kısmına küçük bir doku, e, cihazla dokunarak ölçüm yapılır.